Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fotoğraf düzenleme arkadaşlar. Ben bunu daha dün öğrendim. Ve çok güzel fotoğraflarım var, iki tane. Bir tane fotoğrafımı dün çektim arkadaşlar bunu. Bunu da bugün çektim. Şimdi sizinle beraber de çekeceğim bir tane. Ama arkadaşlar bu sefer bir tane futbolcunun şeyini yaparak çekeceğim. O yüzden bir tane birisini çağırmam gerekiyor. Çınar! Gel! Çınar gel. Çınar. Şimdi bak çekeceksin beni.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Gel beni çekecek.
Ha?
Geç. Al telefonu. Bak çekeceksin. Çektin mi?
Böyle mi?
Hadi çeksin.
Çektim.
Çektim mi? Tamam, ihtiyacım. Ya bu ne? <laughs> Oğlum boyun boyu. Olmamış olmamış. Güzel çek. Nasıl yapsam ki?
İpi çekiyorum. Çektim. Görüşürüz.
Arkadaşlar şöyle bir tane çekti. Şimdi bunu düzenleyeceğiz. Şöyle düzenleye basıyoruz arkadaşlar. Şuradaki önemli değil. Kırpa geçiyoruz. O da önemli değil. Ayarla diyoruz. Parlaklık. Ben siyah olsun istiyorum. Arkadaşlar. Şöyle siyaha yani eksi 100 yapıyorum. Yapabildiğim kadar şöyle hepsini eksi 100 yapıyorum arkadaşlar şöyle. Bu arada arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın. Şöyle <clears throat> hepsini eksi 100. Şu an hiçbirini eksi 100 olmayan yok. Ama birazdan gelebilir. Mavi tondan sonra gelecek. Aynen. Mavi tondan sonra da çarpıcı deyince onda artı 100 yapıyoruz. Yani şöyle 100 yazıyor direkt, öyle yapıyoruz.
Şöyle. Şimdi kopya olarak kaydet diyoruz. Bu arada arkadaşlar bu sadece şu markada var. Şöyle LG diye bir tane televizyon markası gibi. İlk hali arkadaşlar. Bakın sonraki hali. Arasında çok fark var. Ama güzel olmuş. Bunu da artık fotoğraflarıma ekliyorum. Ama şu çok güzel ya. Bu favori oldu. Şimdi bir tane daha çekeceğiz arkadaşlar. Tekrardan Çınar geliyor. Çünkü bir tane daha çekelim, sonra devam ederiz arkadaşlar. Çınar'ı çağırıyoruz. Çınar. Gel bir tane daha çekiyoruz.
Tekrardan merhaba.
<laughs> Gel.
Bir saniye.
Bir dakika dur dur. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Bir dakika arkadaşlar. Bir tane futbolcu yapacağım da arkadaşlar.
<laughs>
Kartlarda öyle gözüküyor.
Şu mu?
Antony yapacağım arkadaşlar. O yüzden göbeğimize top koyar gibi çanta koyuyoruz. <laughs> Arkadaşlar bu çok saçma oldu. Bir dakika. Arkadaşlar çektik. Biraz saçma olmuş ama. Şöyle arkadaşlar. Biraz saçma olmuş ya. Bunu nasıl yaparım ki? Bunu da yeşil ekran yapacağım. Şöyle dur. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şunu da küçültebiliyoruz. Ben kendim ne kadar gözüküyorsam o kadar yaptım. <laughs> Ne kadar gözüküyorsam o kadar. Biraz ama genişletmek istiyorum. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Şu güzel bence. Şimdi parlaklık. Parlaklık 100 eksi 100.
Arkadaşlar şey olmasını da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. İki tane siyah yapıyoruz. İki tane bembeyaz yapıyoruz. Tekrardan siyah. Tekrardan beyaz. Siyah, siyah, beyaz, beyaz, siyah, siyah, beyaz. Bu da güzel oldu. İlk hali arkadaşlar. Sonraki hali. Aa, burada şey gibi gözükmüş. Şöyle gelmişim. Yapmışım gibi. Bakın. Bu da güzel. Arkadaşlar. Sonra da öbürünü silip böyle yapabiliyoruz arkadaşlar. Size göstermek için bunu şey yaptım. Şimdi siliyorum ama. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar da görüşürüz.